Yemin ediyoruz ki biz hiçbir şey yapmadık, hiçbir şey görmedik, hiçbir şeyden haberimiz yok.
Mualla Hanım ne dedi?
Kes lan! Hoca hanıma anlatırsınız derdinizi.
Ee çocuklar ne oldu? Öğrenebildiniz mi torunumun yerini?
Bilmiyoruz Mualla Hanım. Hiçbir şey görmedik, hiçbir şeyden haberimiz yok bizim.
Sizin talimatlarınız dışında hiçbir şey yapmadık. Allah canımızı alsın yapmadık.
Hiçbir şey yapmadınız.
Yapmadık Kahraman Bey, hiçbir şey yapmadık.
Ne dediyseniz o.
Hata yapmadık. Bebeği kaçırın dediniz, kaçırdık.
Doğru söylüyorlar bence Kahraman abi.
Öyle mi diyorsun?
Bir şey bilselerdi şimdiye söylerlerdi hoca hanım. Bayağı eskittik. Baksanıza hallerine.
Gel canım, gel. Ver çantanı bana. Ver. Aslında seni yukarı çıkaralım anne, dinlen biraz hadi.
Uyumayacağım.
Hadi, hadi abi.
Biraz sonra ben yatıracağım onu. Anne! Anne! Ay, ay annesinin kuzusu. Ay güzelim.
Çok şükürler olsun.
Annem. Dur anneciğim, otur, ayakta durma. Ay hadi bebeğim. Nasıl oldu bu Yeşim? Senin bir parmağın var mı?
Yok Güzide ablacığım, Allah korusun.
E niye, ne, nasıl oldu bu yani şimdi?
Yani size ne anlattılar, ne söylediler bilmiyorum ama... bebeğinizi kaçıran kişi babaannesi.
Mualla Hanım mı?
Ne?
Evet. Torununuzu kaçırıp götüren Mualla Dicleli.
Saçmalama Yeşim.
Saçmalamıyorum Murat. Güzide abla yemin ederim ben oyluma geçmiş olsun demek için hastaneye gitmiştim. Sonra tuvalete girdim. Bir baktım Zuhal.
Zuhal kim?
Bu bebeği kaçıran hemşire. Benim Antalya'dan arkadaşım.
Hı.
Kaçıracaklardan biri gelmemiş. Bu da telefonda ne yapacağız ben tek başıma götüremem falan diyor.
Ee?
E'si bana yakalanmış oldu. Ama ben hiç, hiç renk vermedim. Sonra bana yardım eder misin dedi. Ben de iyi para verecekseniz neden olmasın dedim. Sırf bebeği nereye götürdüklerini öğrenmek için sadece. Yemin ederim. Anlayacağınız böyle oldu.
Anladım, tamam. Ee, ben bir iki saate geleceğim, tamam mı? Merak etmeyin. Hayır geleceğim. Hayır geleceğim ben.
Olsun.
Ah be teyze. Bak yaptığın şey neye sebep oldu. Hastaneden bebeği kaçırmak ne demek ya? İnsan kendi torununu.
Kahraman yeter artık. Patlamak üzereyim. Bir de sen başlama.
Ne diyeyim peki hoca hanım sana? He? Çok güzel düşünmüşsün ya. Yaptığın şey çok iyi oldu mu diyeyim?
Kahraman.
Peki seninkiler değilse kim götürdü bu bebeği? Başka bilen yoksa tabii, he?
Ee, bir haber var mı arayan soran?
Yok Nazlı, gel.
Ha?
Yok.
Ee, fidyeciler daha çok para isterler, tekrar ararlar demiştin. Ne oldu?
Arayacaklardır Nazo. Ne bileyim aklıma başka bir şey gelmiyor işte.
Güzide Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geldiniz haber vereyim isterseniz.
Yo yo ben sürpriz yapacağım. Sağ olun.
Acaba diyorum polisi bir daha mı arasan sen ha?
Konuştum Nazan ablacığım. Yarım saat evvel konuştum, başka bir gelişme yok.
Elimiz kolumuz bağlı oturacağız böyle yani, öyle mi?
Ya dört koldan aratıyoruz işte Nazan. Başka ne yapalım?
Aa, Güzide, hoş geldin.
Ha, Güzide Hanım. Maalesef bir haber yok. Kahraman da biraz önce emniyeti aradı. Oradan da bir haber yok.
O gün de böyleydiniz biliyor musunuz?
Efendim?
Yani o gün de böyleydiniz. Yoğun bakımın önünde bebeğin kaybolduğunu öğrendiğimizde böyle üzüntülü görünüyordunuz. Hatta bize hakaret etmiştiniz de ben çok üzüntülü olduğunuzu düşündüğüm için bir şey söylememiştim.
Bizi manipüle ettiniz. Hiç utanmıyor musunuz?
Yani ne, ne demek istiyorsunuz siz? Asıl siz utanmıyor musunuz? Benim evime gelip bana hakaret ediyorsunuz burada.
Ya gözümün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. Şu anda gözümün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. İnanamıyorum size. Ben size hayrandım biliyor musunuz? Değil mi Nazan? Söylesene, gençken hayrandık biz size. Anlatırdı hep sizi. Benim teyzem şöyle erdemli, böyle adaletli, böyle iyi bir insan. Fakir çocuklarını okutur. Ne oldu size? Ne ara kötü bir insana dönüştünüz siz? Ne ara bir kırılma yaşadınız da bu hale geldiniz?
Güzide ne oluyor? O çocuk senin torunun olduğu kadar teyzemin de torunu.
Allah aşkına hiçbir şey bilmiyorsun Nazan, sus! Size bir şey söyleyeyim mi? Behram vurulduğunda yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum en az sizin kadar üzüldüm. En az sizin kadar ağladım ben. Dedim ki Allah'ım, Allah'ım niye bir anneyi evladıyla sınıyorsun? Neden bu gencecik çocuk yataklarda yatıyor ölüm döşeğinde? Niye dedim? Ama sizin umurunuzda değilmiş, zerre umurunuzda değilmiş Behram falan.
Bak şimdi.
Güzide, Güzide ne oluyor? Allah aşkına söyle ne oluyor?
Ay Allah aşkına Nazan hala anlamadın mı? Bebeği kaçıran Mualla Hanım.
Ne?
Ne?
Nasıl yapabildiniz bunu? Nasıl bir bebeği annesinden ayırabildiniz Mualla Hanım? Nasıl o bebek daha annesinden süt bile emmedi? Nasıl yapabildiniz? Ölüm döşeğinde bir oğlunuz varken, böyle bir anneyken nasıl bu kadar kötü bir insan olabiliyorsunuz? Nasıl yapabildiniz bunu?
Ne diyorsunuz ya siz? Ne diyor? Ne diyor bu kadın?
Ama başaramadınız biliyor musunuz? Asıl torununu kaybeden sizsiniz.
Ne diyor bu? Ha? Ne diyorsunuz siz?
Ne diyorum biliyor musunuz? Kendinizi alıştırın diyorum. Yani torunum var falan demeyin kimseye. Çocuk bizde. Çocuğu bize getirdiler. Hayatınız boyunca o torununuzu göremeyeceksiniz. Yüzünü göstermeyeceğim size. Asla, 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 asla. Dicleliler.
Senin o fındık burnunu yerim.
Oylum, senden özür diliyorum. Hem teyzem adına hem de kendi adıma defalarca özür diliyorum. Teyzemin yaptığını bilmiyordum inan. Bilseydim en baştan müdahale ederdim. Böyle bir şeye asla izin vermezdim. Bana inanman için bir sebep yok, biliyorum. Ama inansan da inanmasan da her zaman senin yanında olacağım.